Affirmative. Crew, you are cleared to engage, but do not fire on the church.
Kiliseye doğru ateş etmeyin. Düşmana ateş edebilirsiniz.
Light 'em up. Get back on those guys. Guy running. Direct hit.
Ha, o yüzden şeyleri tanıtmış. Bunda vurunca koca bir alan gidiyor.
Nail those guys. Yep, that was right on target.
yüz beş milimetre daha büyük bir şey yapıyormuş.
Elevation scan.
Tarama hedef kalır evet. Göremiyorum. Hedef sıfırlandı.
Clear to engage all of those.
Hepsini temizle.
Good kill, good kill.
İyi atış. Mermi hazır.
Uh, we got a runner here.
Buradan bir kaçağımız var.
You gonna get him?
Onu öldürdün mü? Buraya doğru da bir tane atalım.
Nail those guys by the building. Okay, you got him.
Binadaki adamları vurun.
Get back on the other guys.
Tamamdır. Onu indirdin. Geri kalanları da hallet.
Set scan range.
Enemy personnel on the road.
Ben onları vurana kadar adamlar beş yüz metre hareket ediyor. Bunları vurması daha mantıklı.
Good kill, good kill. Tracking.
Yeah, clear to engage.
Ben hepsini izliyorum.
Yeah, good kill.
Evet.
I see lots of little pieces down there.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Personnel right there.
Teşekkürler geldiğin için Sayın Ömer.
Clear up that signal. There's a guy by that car.
Ömer.
Uh, we got a runner here. Nail those guys. Get that guy.
Bizimkiler şurada yanıp parlayanlar. E tamam.
Okay, he's moving again. Whoa!
Şuradan bir araba geliyor.
Set scan range.
Hmm.
Shit, must have been a full tank of gas.
Bravo altı tetikte olan büyük kiliseye geçtik ve ana yola doğru ilerliyoruz. Ateş etmeye devam edin.
Roger that. Engage anything without a flashing strobe light. Those are all hostiles.
Yanıp sönenler haricinde bir şey, her şeyi yok edin.
Crew, get the moving vehicle.
Hareket halindeki aracı indirin. Arabayı bir de görsem diyecektim.
Recalibrate azimuth sweep angle, adjust elevation scan.
Şuradaymış.
Clear to engage all of those.
More enemy personnel.
Daha fazla düşman personeli.
Light 'em up.
Copy. Smoke 'em.
Guy running. Clear to engage enemy personnel. You got him. Right there, tracking. Light him up. Roger, guy moving. Get that person. Get that guy. That's a hit.
Şunlar yanıp sönüyor. Bunlar bizimkiler.
Okay, he's moving again. There's a guy by that car.
Clean up that signal.
Guy running.
Adam kaçıyor mu?
Right there, tracking. You got him.
Copy. Smoke 'em.
Kim halledeceğim ya?
Enemy personnel on the road. Tracking. Direct hit.
Abi burada biraz daha kalırsam kulaklarım iflas edecek.
Target reset.
Olduğun mekandan mı bahsediyorsun, yayından mı bahsediyorsun?
Set scan range. Clean up that signal.
Sinyali temizleme.
Enemies crossing the field.
Rolling in.
Heh, sonunda gidiyorlar.
Target reset.
We got a moving vehicle here.
Şurada bir düşman var.
Negative, negative. Do not engage. I repeat, do not engage any vehicles on the main highway.
Olumsuz, sakın ateş etmeyin. Tekrar ediyorum. Ana yoldan gelen hiçbir aracı ateş etmeyin.
Wolf, we're going to commandeer civilian transport on the main highway.
Biz ana yoldaki sivil araçlarını ele geçirmeye gidiyoruz komutanım.
Cover us. Crew, do not engage any vehicles traveling on the highway.
Takım, ana yoldaki hiçbir aracı ateş etmeyin.
Those are civilians.
Onlar siviller.
Ground units are requiring alternate transport at this time.
Yerdeki şu alternatif araç alıyorlar.
Do not engage any vehicles on the highway unless cleared to do so.
Ana yollardaki hiçbir aracı ateş etmeyin, araçlar temizlenmediyse.
Bet that guy's pissed.
Bahsi gelen uçaklar çok sinirlendi.
It's a nice truck.
Çok güzel kamyon.
Nah, <laughs> he's scared shitless.
Sivilleri indiriyorlar ya, onlar kızar.
We're marking the vehicles. Confirm you see the beacons.
Araçları işaretliyoruz.
Roger, we see the beacons.
İşaretleri gördüğünüzü şey yapın.
Crew, do not fire on the vehicles marked with the flashing beacons.
Anlaşılan işaretleri görüyoruz. Ekip işaretleri işaretlemiş araçları ateş etmeyin.
I repeat, do not fire on the vehicles with the flashing beacons.
Tekrar ediyorum. Sakın işaretli araçları ateş etmeyin. Onlar dostlarımız.
Those are friendlies.
Heads up. Hostile forces are setting up ambush points along the curved road.
Bakın düşman orduları kavisli yolun üzerinde pusu noktaları kuruyorlar.
Uh, navigation, which one's the curved road?
Aa, navigasyon hangi kavisli yol,
Over.
Fire control.
tamam.
Do you see the water tower?
Ateş kontrolörü
Over.
T V, confirm you see the water tower.
su kulesinin orası.
You talking about the, um, water tower near the intersection?
Su kulesinin onayla. Şeyden bahsediyorsun. Kavşağın yakındaki anlaşıldı, evet o.
Uh, roger. That's the one. And next to that water tower is a curved road.
Şu su kulesi.
Do you see that?
Roger that.
Track that road to the next village.
Anlaşıldı. Köyün yanından yolu izleyin.
You uh, should be able to see another water tower in the village further down that road.
Köydeki diğer su kulesini görmüş olmalısınız.
Uh, we're having a bit of trouble acquiring the village.
Ben gelince niye herkes gidiyor mekan?
How far up the road is it?
Ha, bilmiyorum.
Approximately, um, hang on.
Hiçbir yerde kimse yok şu an.
It's about two clicks along the curved road going away from the highway.
Yaklaşık olarak abi bekleyin. Kavisli yoldan biraz daha uzun. Ana yola doğru giderken.
Yeah, roger that. We're banking towards the village.
Anlaşıldı.
Stand by to engage ground targets.
Köye doğru set çekiyoruz. Kara hedeflerini temizleyin.
We got hostiles setting up along the curved road.
Kavisli yol boyunca düşman var.
Hostiles preparing to ambush along the curved road.
Kavisli yola pusu yapmaya hazırlanıyorlar.
They're partially concealed by the trees.
Ağaçların arasında.
Whoa! Someone just fired an R P G!
Biri R P G attı.
Roger that. Crew, go ahead and take out everything in that village.
Köydeki her şeyi yok edin.
Armored vehicle right there. Right there coming out of the barn.
Zırhlı bir araç var, ambardan çıkıyor demiş.
Targets in the village are confirmed as hostile. Clear to engage.
Köydeki hedeflerin düşman olduğu doğrulandı.
Smoke 'em.
We're under attack. We could use some help here.
Saldırı altındayız. Burada biraz yardıma ihtiyacımız var.
Crew, track those smoke trails and take them out at the source. Clear a path for our guys.
Personnel on the roof of that U-shaped building.
U şekli binada düşman personeli var.
Uh, U-shaped building?
Roger. The one with the square structure on the roof?
U şekli mi? Hani çatısı kare olan yapı.
It's the one with the flat roof. Rolling in.
Şuradan bahsediyor.
Hot damn!
Bunlar bizimkiler bu arada. Arabayla geçiyorlar, yanıp sönüyorlar.
Confirmed, vehicle neutralized.
Ne yaptı? Ne yaptım ha? Ne yaptım oğlum mu? Ne alaka?
Get back on those guys.
Recalibrate azimuth sweep angle, adjust elevation scan.
Azimut tarama sistemini kalibre et yükseklik için. Bir şey görmüyorum ki.
Nail those guys by the building.
Binadaki adamı vurun.
Personnel right there.
There's a guy by that car.
Arabanın yanında bir adam var. Hangi araba?
Clean up that signal. Set scan range.
Tarama menzilini ayarla.
Target reset.
Hedef sıfırlandı. Hani oğlum siyah nerede?
Okay, he's moving again.
Tamam, gene harekete geçiyorlar. İniş bölgesine yaklaştık. Araçlardan iniyoruz.
Roger that, Bravo six. Crew friendlies are leaving the vehicles and moving on foot towards the L Z.
Anlaşıldı beyler. Araç, aman adamlarımız araçlardan indiler. İniş bölgesine doğru ilerliyorlar.
Do not fire on any personnel marked by a flashing strobe.
Üzerinde ışık yanıp sönenlere ateş etmeyin.
Affirmative. Keep watching for those strobe lights. Those are friendlies.
Işık yanıp sönenlere dikkat edin.
Enemy personnel in the junkyard.
Onlar bizim adamımız. Burada da düşman var.
Crew, go ahead and smoke them. Man, these guys are going to town.
Şunlar yanıp sönmüyor.
More enemy personnel.
Daha fazla düşman personeli.
Roger, guy moving. You gonna get him?
Anlaşıldı, hareket halindeyiz. Onu gördün mü?
Nail those guys. There's a guy by that car.
Arabanın yanında adam var. Araba nerede?
Clear to engage enemy personnel.
Şu yanıp sönenler bizimkiler.
Guy running.
Copy. Smoke 'em.
Uh, we got a runner here.
Yeah, clear to engage.
Tracking. Nail those guys by the building.
Hangi binadaki adamları vuruyorum? Bayağı da güzel duman çıkarıyor.
Recalibrate azimuth sweep angle, adjust elevation scan.
Get that person. Hot damn! Get back on those guys. There's a guy by that car.
Arabanın yanında adam var dedi.
That's a hit.
İyi vurdun. Bir de oyunu çözsem.
Target reset.
Ha, bunların hepsi aslında arabaymış.
Nail those guys by the building.
Clean up that signal.
Right there, tracking. Whoa! Uh, we got a runner here. You gonna get him?
Wildfire, we've reached the L Z, but we're taking fire from all sides. Request fire support on all sides of the L Z. Danger close.
Enemy personnel closing on the L Z from multiple sides.
Yanıp sönenlere mi vurdum? Ne yaptım?
Danger close. Recommend you stick to the twenty-five millimeter in the vicinity of the L Z.
yirmi beş metrelik kullanmanı öneririm. İniş bölgesinin yakında çünkü düşman varmış.
Kaboom.
Clear to engage all of those.
Şunlardan bahsediyor.
Light him up. Nail those guys by the building. Yeah, take him out. Yep, that was right on target.
Yanlışla bizimkileri patlatmayın diye şu yanıp sönenler.
We got a moving vehicle here.
Hareket halinde olan bir araç var dedi.
Personnel right there.
Copy. Smoke 'em.
Crew, be advised, friendly helicopters entering the area. Watch your fire.
Helikopterimiz alana giriş yapıyor.
Copy.
Ateşi kesin anlaşıldı. Ateşi kesin demedi. Yazı yazamıyorum mu? Yazın. Kut. Ne yazdın oğlum oraya?
Bunlar nereye doğru ateş ediyor? Şuraya doğru ateş ediyormuş. Orayı da biz görmüyoruz. O helikoptere mi sıkıyorsunuz?
Wildfire, we're moving towards the helicopters now. Thanks for the assist.
Hayır.
Wildfire, we've reached the L Z, but we're taking fire from all sides.
Neyse.
Request fire support on all sides of the L Z. Danger close.
Enemy personnel closing on the L Z from multiple sides. Danger close. Recommend you stick to the twenty-five millimeter in the vicinity of the L Z.
Bizimkileri vurdum ya.
Kaboom.
Copy. Smoke 'em.
Clear to engage enemy personnel.